yirmi sekiz Ekim'de Karaman'ın Ermenek ilçesinde meydana gelen elim kazanın üzüntüsünü hala yaşamaktayız. Bunu söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Arkasından bu üzüntüden dolayı yirmi dokuz Ekim konserimizi, Cumhuriyet konserimizi iptal ettik biliyorsunuz. O gün burada sizlerin huzurunda Karadeniz Ereğli halkına Cumhuriyet yürüyüşünde bizleri yalnız bırakmadıkları için her birine tek tek teşekkür ederek başlamak istiyorum. O gün Karadeniz Ereğli halkı çok güzel bir fotoğraf verdi. Kendilerini tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. İşte bizler her zaman böyle el ele, gönül gönüle birlikte yürüyerek inşallah Karadeniz Ereğli'mize çok büyük hizmetler getireceğiz. Çin'e giden C H P'li meclis üyesi arkadaşlar ziyaretimize geldiler dönüşlerinde. Bilgi ve birikimlerini, gördüklerini bizlerle paylaştılar. Onlara da kendi huzurunuzda kendilerine tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Zaten bizler farklılığımızı, farklı düşüncelerimizi zenginliğe dönüştüren bir medeniyetten geliyoruz. Arkadaşlarıma huzurlarınızda onlara da tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Biz bildiğiniz gibi yeni hizmet binamızda, yeni belediye binamızda hizmetlerimize de başladık. Her ne kadar eksiklerimiz olsa da en kısa zamanda bu eksiklerimizi tamamlayacağız. Orada bazı değişiklikler yaptık. Engelliler için büyük adımlar atıyoruz. Gördüğünüz gibi binanın içi birden engelli vatandaşlarımızın da çok rahatlıkla yol bulabileceği, yürüyebileceği alanlar. Diğer engelli kardeşlerimiz hakkında da bir sürü projeler üretiyoruz. Bu yeter mi? Yetmez. Buna yetmez diyoruz. Belediye binamızda gördüğünüz gibi bütün, e, camlar şeffaf büro olarak Kaldı ve bu belediyeciliğimize de yansıyacak. Biz zaten bunu her zaman söylüyoruz. Şeffaf belediyecilik diyoruz, hesap verebilir belediyecilik diyoruz. Zaten kişilerin de kamuların da böyle olmasını istiyoruz, diliyoruz. İnşallah temennimiz de kişilerin de kamu kurumlarında hesap verebilir şeffaflıkta olmasını diliyorum. Bir çözüm masası kurduk. Çözüm masasını da arkadaşlarımız gayet iyi çalışıyorlar. Bu da yeterli mi? Yeterli değil. Ancak yara kanadığı yerde hemen e, tamir edilecek, yara kanadığı yerde tedavisini görecek, büyük kangren haline gelmeden yaraların en kısa zamanda çözülmesi için de çözüm masasını kurduk. Buradaki amacımız da hızlı ve çözüme odaklı bir hizmet sunmak. Burada çalışan arkadaşları da tebrik ediyorum. Zaten e, belediye hizmet biriminde çalışan bütün personelime de teşekkür ediyorum. Canla başla çalışıyor arkadaşlarımız da. Hizmet birimlerinde çalışan arkadaşlarımı da kutluyorum. Biz bir böyle büyük projelerin, büyük projelerle uğraşırken şehrimizde de küçük adımları unutmuyoruz. Küçük adımlardan en önemlisi de sokak, bir sokak e, yaptık diyelim. Orada amacımız şu mesajı vermekti. Otomobiller için değil, insanlar için yollar olduğuna inanıyoruz. Otomobillerin değil, yayaların rahatlıkla yürüyebileceği yollar. Makinanın değil, insanın odağa alındığı, insanın merkezde olduğu bir hizmet sunacağımızı gö- gösterdik buradaki bu uygulamayla beraber. Çünkü biz her zaman şunu dedik, insan odaklı hizmet dedik. Her türlü çabanın da üretimin de amacı insan olmalı dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Buradaki bu küçük e, adımla da neler yapacağımızı gösterdik. İnşallah önümüzdeki günlerde de büyük projelerimiz hayata geçecek. Bu projelerin içinde de bildiğiniz gibi karayollarımız, tahmin ediyorum önümüzdeki yıl hepsi bitecek. D S I'nin çalışmaları devam ediyor. Bitecekler var, yeni başlayacak olanlar var. En önemlisi de en kısa zamanda kent meydanına başlıyoruz. Kent meydanı inşallah çok güzel olacak. Orada amacımız da şu, şehirlerin Duyguları olduğuna inanıyoruz. Şehirleri her ne kadar insanlar yapsa da, insanlara yaşamlarına katkı sağlasa da, şehirlerin de insanlara ruh verdiğine, onların yaşamlarını rahatlattığına inanan bir medeniyetten geliyoruz. Bizler insanların rahat edeceği, insanlara huzur veren, insanların içini daraltan değil, ferahlatan bir şehir imar etmenin peşinde koşuyoruz. Bunların en başında da kent meydanı geliyor. İnşallah en kısa zamanda kent meydanı projemiz de başlayacak. O başladığı zaman bu arada trafik sorunu da kısmen çözülmüş olacak. Kısmen diyorum çünkü şehrimizin en büyük sorunlarından bir tanesi de trafik sorunu. Bu trafik sorunu da kent meydanı olduktan sonra e, bayağı bir yol almış olacağız. Trafik sorununda çözümü de en az yüzde elli başarmış olacağız. Bunun haricinde belki basından da takip ediyorsunuzdur. Milletvekilimizle beraber, merkezi hükümetle beraber İnşallah üniversite kampüsünü de şehrimize kazandıracağız. Bu da şehrimizde ikinci bir Erdemir demektir, ikinci bir iş yeri demektir. Bu da şehrimizi öğrencilerin sayısını artması demektir. Bunu da inşallah en kısa zamanda başaracağız. Başlamadan önergesi olan varsa
Yerel seçim sonrası Karadeniz Ereğli Belediyesi içerisinde devam eden yer değiştirmeler, atamalar ve atananların görevden alınmasıyla ilgili sıkıntılar gözlemlenmektedir. Elbette seçim sonrasında kendi çalışma arkadaşlarınızı seçmeniz ve kendisine güvendiğiniz arkadaşları göreve getirmeniz normal karşılanmaktadır.
görev değişiklikleri devam edebilir. Bunu da sorduğunuz için teşekkür ederim. Bunlar devam edebilir. Yani bunlar bir iki ay içinde değişti diye e, tekrar değişebilir. Bir gün sonra da değişebilir. Bunlar bu şekilde devam eder. Merak etmeyin.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak hemen hemen her mecliste soru önergeleri veriyoruz. Bununla ilgili Karadeniz Ereğli halkının da bilgilenmesi adına yapılan önergelerdir bunlar. Şu anda elimde bize belediye meclis üyelerine zannedersem dağıtım sadece C H P'li meclis üyeleri olarak yazıyor alt tarafta. Bizim meclis üyelerimize gelmiştir. Üç tane soru önergemize e, tabiri caizse ne olduğu belli olmayan, sonuçlarının ne zaman ne olacağı kesinleşmeyen sorulara cevaplar verilmiş. Bir tanesini okuyayım. İlçenin Ömerli Mahallesi'nde bulunan Devlet Hastanesi yol için yapılacak olan Dönerli Kavşak Projesi onaylanmış olup İleriki tarihlerde ihalesi gerçekleştirilecektir denen bir cümleyle bitiyor. Şimdi biz geçen sefer mecliste yeni hastanenin ana yol üzerindeki kavşağın ne kadar önemli olduğunu, burada olacak olan kazaların Ereğli'de yaşayan insanların ölümüne sebep vereceğinden bahsetmiştik. Burada şunu beklerdik ki ihalesi yapılmıştır, şu tarihte başlayacaktır diye böyle bir bilgi beklerdik. Ama maalesef hala daha hastane hizmet açılmasına rağmen, sadece bir örnek olarak veriyorum, hastane hizmet açılmasına rağmen bununla ilgili bir kazma dahi vurulmamıştır.
Kazma vuruluyor. Ben bilgi sahibiyim. Ömerli e, hastanemizin oradaki kavşak bitecek diyorum.
Kalıyor geriye. Bugün mesela açıkladığınız ön bilgiler var. Bize Ekim ayında yapılanlar, işte Ermenek'teki kazadan dolayı şu anda e, kötü durumda bulunan halkımız, on sekiz tane işçimizin madende kalmasıyla ilgili bilgiler verdiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz bu konuda. Biz istiyoruz ki Karadeniz Ereğli'yi tam ilgilendiren bu meselelerle ilgili bu bilgileri burada bize verirseniz biz memnun oluruz.
Evet. <clears throat> Pardon.
Teşekkür ederim başkanım.
Biz her türlü önlemimizi aldık. Karayollarıyla e, çalışmalarımız da devam ediyor. Bu konuda şimdilik sinyalizasyon çalışmaları e, ve e, her konuda önlemimizi aldık. Tabii ki oradaki bir vatandaşımızın burnunun kanaması dahi bizleri son derece üzer. Ancak ben buradan şu sözü veriyorum. Önümüzdeki yıl kavşakta yolda bitecek. O gösterdiğiniz, tarif ettiğiniz Ömerli yoldan bahsediyorum. Bu bitmiş olanı saymıyorum artık, onu söyleyeyim. Merak etmeyin.
otuz bir mahallenin muhtarlarımız şu anda birçoğu kiralık olarak ikamet etmektedirler ve şu anda görevlerini kiraladıkları yerlerde yapmaktalar. Biliyorsunuz ki iki bin on beş yılı zamları açıklandı. Elektrik, hava gazı, doğalgazla ilgili zamlar da gelmeye başladı. Muhtarlarımızın maaşları olsa bile, şu anda yeni de maaşları olsa bile, vatandaşa hizmetlerindeki aksaklıkların giderilmesi, bütçelerine biraz katkı verebilme adına bu önergeyi vermiştik. Bunun geçmesini istiyoruz. Çünkü otuz bir mahallemizin muhtarı bence Ereğli'de bunu hak ediyor. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de belediyelerde bunu uygulayan belediyeler var. Demin söylenen bir arkadaşın, bir müsteşarın, bir şeyin, e, muavinin vermiş olduğu görüş sadece tavsiye kararıdır. Tavsiye görüşüdür. Kamu zararı oluşmaz. Çünkü otuz bir mahalle muhtarının hepsine aynı uygulamayı istiyoruz. Onun için bir kamu zararı oluşmayacaktır. Türkiye'de şu anda birçok belediyede bunu uygulamaktadır.